Herkese merhaba. Katman Sanat'tan Feyyaz ben. Bugün sizlere imgesel kompozisyon nedir ve imgesel kompozisyon çizerken nelere dikkat etmeliyiz? Biraz bu konuları konuşacağız. Öncelikle imgesel kompozisyon, bir çizerin hayal gücüne dayalı olarak oluşturduğu, doğrudan bir referansa bağlı olmayan, tamamen özgün bir düzenleme ve kurguyu içeren bir sanat çalışmasıdır. Bu tür kompozisyonlarda sanatçı gördüğü ya da birebir referans aldığı bir nesneyi değil, zihninde canlandırdığı bir sahneyi, olayı veya konsepti kağıda ya da başka bir yüzeye aktarır. Özellikle Türkiye'deki güzel sanatlar ve tasarım fakültelerinin ya da liselerinin yetenek sınavlarında imgesel kompozisyon soru tarzı neredeyse her okulun vazgeçilmezidir. Bu nedenle belirli bir temayı alıp kendi hayal gücüne göre şekillendirmek ve geliştirmek çok önemlidir. İmgesel kompozisyon çizimi yapabilmek için nelere dikkat edilmelidir? 1. Öncelikle çizen kişi en az 4 ay gibi bir süre profesyonel bir atölyede yerleştirme, oran orantı, hareket ve perspektif, mekanik çözümleme, plan ve tonlama, anatomi detay ve anatomi proporsiyon eğitimi alması gerekmektedir. Bu süreci tekli, ikili ya da birçok organik ve inorganik nesnelerden oluşan kompozisyonlar, mekanik objeler, birbirinden farklı mekanlar, mümkünse yakın çevresinde ya da günlük hayatta girip çıktığı mekanlar, portre detayları, anatomik detaylar, canlı model eşliğinde anatomi proporsiyon ve o güne kadar öğrendiği nesne, mekan, insan üçlemesinin küçük hikayeler ve hareketlerle kağıda aktararak geliştirilebilir. Bu çalışmaları üretirken alanında uzman sanatçı ya da eğitmenlerin çalışmalar üzerinde yaptığı teknik yorumları duymaya ve her bir çalışmanın sonunda bir sonrakine geçmeden önce hatasını telafi etmeyi öğrenmesi gerekmektedir. Bu konuda tavsiyemiz öncelikle uygulama gerektiren bir alanda çalışma yapıldığının farkında olunmasıdır. Çizmek %10 teknik bilgi, %10 görsel hafıza ve %80 öğrenilen bilgiyi ve hafızada kalanı pratiklerle güçlendirmektir. Bu konuda ilk olarak düzlemsel ya da dairesel formları, onların varyantlarını ve dokularını defalarca çizilerek deneyimlenmesidir. 2. Çizen kişinin gözlem yeteneği ve görsel hafızasını çok iyi derecede kullanabilmesi gerekmektedir. Yetenek sınavlarında imgesel kompozisyon soruları tam anlamıyla hafızanın gücünü kullanabilme yeteneğidir ve bu bağlamda bir kompozisyonun imgesel olarak kullanılabilmesi, kompozisyondaki her bir elemanın defalarca kez çizilmesi ya da en azından eskizinin alınmış olması gerekmektedir. Bu konuda tavsiyemiz ortalama 4 ay gibi bir sürede profesyonel bir atölyede temel sanat eğitimi sürecini tamamladıktan sonra çizerin kendinden başlayarak yakın çevresini ve günlük hayatta ziyaret ettiği tüm mekanları, kullandığı tüm nesneleri ve çevresindeki gerekirse her bir insanı kadın, erkek, genç, yaşlı, kısa ya da uzun boylu, kıvırcık ya da düz saçlı, kışlık ya da yazlık kıyafetlerle bir şekilde kroki, gerek eskiz ya da etüt şeklinde çizmesi gerekir. 3.
Nesne, mekan, insan üçlemesini ergonomik bir şekilde bir araya getirmeyi öğrenen bir kişi yetenek sınavında geçer not alabilmektedir. Fakat bu not tek başına yetenek sınavlarını asil listeden kazanmak için yeterli değildir. Bu konuyu daha iyi anlamak için 2019 yılında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi sahne dekorları ve kostüm tasarımı kazanmış bir öğrencimizin kursta hazırlık aşamasında çizdiği bir çalışmayı inceleyelim. Konu, atölyesinde çalışmakta olan orta yaşlı erkek marangoz ve çevresi. Çizim, figür, mekan ve nesne ergonomisi açısından gayet başarılı. Genel kurgu ve kompozisyonu irdelediğimizde mekan detaylarının çok öne çıkarılmadığını, daha çok orta yaşlı erkek marangoz karakterimize ve onun yıpranmış bedenine sanki emekliliği çoktan gelmiş de çocuklarının eğitim maliyetlerine ek gelir olması açısından uzatmalara oynuyormuş gibi bir hissiyata odaklanılmıştır. İşte tam olarak bu hissiyatı 180 dakika gibi bir zaman diliminde, yani yapılması istenenin de ötesinde bir çizerin verebilmesi sınavı kazanma sebebidir. Yetenek sınavlarında sadece iyi çiziyor olmak yeterli değildir. Görünmeyeni görünür kılmak, naif bir gözle ve tamamen özgün bir şekilde sorudaki figürün karakter analizinin çizgisel olarak sunulabileceğini jüri üyelerine göstermek bu sınavın olmazsa olmazıdır. Bir diğer taraftan da tezgahın mekanik çözümlemesi ve detayların izleyiciye çok net aktarılmasından dolayı da bu arkadaşımızın TYT puanı ve ortaöğretim başarı puanı ne olursa olsun dilediği bölümü kazanabileceği bir performans göstermiştir. Teşekkürler.